Arkadaşlar, bugün sizlere AliExpress sitesi üzerinden almış olduğum Google Cardboard'u tanıtacağım. Pardon, Google değil. Cardboard ama markasını tam bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Özel bilgimi kapattım. Evet. Gördüğünüz gibi. Hemen açalım paketi. Bu arada ilk kez bir paketi sizin önünüzde açıyorum. Bakalım. Evet. Böyle bir şey, böyle bir şekilde geliyor arkadaşlar. Sizin önünüzde yapacağım bunu. Böyle göreceksiniz. Atalım şunu. Şurada iki tane merceği var. Burada cırt cırt bantları var. Şurada mıknatıs var. Yalnız arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Her zaman bu cırt cırt bantları göndermiyorlar. Hani çok da gerek olduğunu sanmıyorum. Lastikle tutturabilirsiniz. Hani birazdan görürsünüz neyi tutturacağımızı. Arkadaşlar şunları önce bir kenara alayım şöyle. Yapmaya öncelikle şuralardan başlıyoruz. Bunları delelim. Bunları çıkartalım şuradan. Ondan sonra şu minik yerleri atalım. Oldu arkadaşlar. Burası merceklerin yeri. Buralara mercekleri bırakacağız. Ben şunları şöyle yapayım. Buradan mercekleri çıkartalım. Dikkat edin, çok kirletmeyin. Hani parmağınızı çok sürmeyin merceklere. Ben şöyle bir tane şöyle koyalım. Diğerini de şöyle koyalım. Evet. Oldu. Ondan sonra şunu şöyle yapalım. Bu şekilde atalım bir kenara. Bunu böyle bir kenara bırakalım. Böyle bir kalsın. Şimdi sıra bunda arkadaşlar. Şuraya koyayım. Bunda da yine bütün şeyleri atıyoruz. Karton parçalarını, küçük olanları. Zaten gösteriyor arkadaşlar. Hani kesikler attığı için belli oluyor nerelerden bunları sökeceğiniz.
Biraz sıkıcı gelebilir size. Bu arada markası iBlue. Göstereyim size şöyle. iBlue. Evet. Bunu şu forma getirdik. Şimdi merceğimizi alıyoruz. Göz merceklerimizi. Şuraya yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Aynen yerleştirdik buraya böyle. Şurası var. Burayı da buraya yerleştireceğiz ama şimdi değil. Ondan sonra şunu şöyle alıyoruz. Ve bunun üzerine gördüğünüz gibi. Sonra şuradan bir kıvrım yapıyoruz. Şunu şuraya, bir parçayı unutmuşuz. Bunu çıkartalım şöyle. Evet. Şunu şuraya. Ondan sonra burada böyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Bunu içe taraf böyle kıvırıyoruz. Bakalım. Evet, şunu şöyle yapıyoruz. Ondan sonra şunu da şöyle içeriye doğru büküyoruz. Sonra şu kısmı da şuraya. En son şu parçayı alıyoruz ve şuraya yerleştiriyoruz. Cardboard hazır. Ondan sonra bir tane lastikle, zaten yanında gönderdiği lastik bu. Allah. Lastik uçtu. Aldım geldim. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Şurası çok sağlam değil. Size söyleyeyim. Şuraya şöyle bir lastik geçirelim. Evet. Cardboard hazır. Değil. Henüz değil. Son şeyler kaldı. Hemen onları da halledelim. Ne kaldı? Mıknatıs kaldı. Evet, mıknatısımızı alalım.
Mıknatıs. Bir taneyi şu üç tarafa, şurada önce bir şunu bir çıkartayım. Şurada bir boşluk vardı ya, oraya. İkinci mıknatısı da şuraya yerleştiriyoruz. Şimdi sorarsınız mıknatıs ne işe yarıyor diye. Mıknatıs şu işe yarıyor. Yönlendirme. Hani bir tuş görevi görüyor bu. Zaten kullandığınız zaman anlayacaksınız. Mesela bir şeyi seçmek istiyorsanız şuraya indiriyorsunuz. Zaten o direkt kendi kendine tekrar yukarı çıkıyor. Arkadaşlar hazır cardboard'umuz. Bunu da şuraya tekrar koyalım. Evet. Şimdi hazır işte. Arkadaşlar cırt cırt bantı isterseniz kullanabilirsiniz. Bence hiç kullanmaya gerek yok. Zaten lastiği var, tutuyor. Gerek yok. İşte böyle arkadaşlar. Cardboard'umuz hazır. Hemen bir telefonunuzu koyup isterseniz deneyebilirsiniz. Yalnız size bir uyarıda bulunmak istiyorum öncelikle. Telefonunuzun ekran çözünürlüğünün yüksek olması gerekiyor. Hani aksi takdirde bu piksel piksel gösteriyor yani böyle. Hiç güzel göstermiyor. Ben denedim. S3 Mini de berbat gösteriyor. Ama mesela bir LG G3'te de denedim. Mükemmel bir şekilde gösteriyor. Hani size söyleyeyim baştan, eğer telefonunuzun ekranı düşük çözünürlükteyse tavsiye etmem size. Gerçekten çok gözleriniz ağrıyor yani artık böyle. O derece. Arkadaşlar videom bu kadar. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler.